Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on beş Ocak Perşembe günü bugün boğalar. Şöyle görün fincanınızı. Dimdik ayaklarınızın üstünde duracaksınız. Hayallerinizi gerçekleştirme zamanı gelmiş artık. İki tane kısa yolunuz var. Ve yola doğru gideceksiniz. İki tane yolunuz var. İçsel korkular yaşıyorsunuz ama aslında hayatınızı yaşama zamanı gelmiş. Yaptığınız, yaşadığınız bazı şeylerden çok pişmanlık duygularınız da var. Eşyaları toparlayıp bir yere gideceksiniz. Beyaz kağıtta bir sevinciniz olacak ama işle alakalı, ama tapuyla, ama sözleşmeyle, ama vekaletle alakalı. İçiniz içinizi kemirmeyecek artık. İşinize çok odaklanmışsınız. Bütün arkadaş çevrenizden çekilmişsiniz. Sadece sizin için işiniz önemli. İşinizi ön plana koymuşsunuz. Bütün kapılar size ardına kadar açılmış. Bazı rahatsızlıklarınız var ama hep arka plana atıyorsunuz. Rahatsızlıklarınız var. Göz kalması var hanenizin içinde. Sevdiğiniz kişiyi kazanmak için elinizden geleni yapacaksınız. Para olmadıkça üstünüze üstünüze gelen kişiler var sizin. Yani para mı istiyorlar, harcamak için mi istiyorlar ya da e, farklı bir nedenlerden dolayı mı, ama üstünüze gelen kişiler var. Yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz, artık tadını çıkartacaksınız. İşin, gücün, bereketin. Sanki öyle bir kucaklamışsınız ki birini, özlem gideriyorsunuz.
İki tane misafiriniz gelecek. Ama size destek için, ama yardım için. Bir haber bekliyorsunuz telefonun ucunda. Ağzınızdan laf almaya çalışacaklar. Düşüncelerinizi alacaklar. Kendi kendine sıkıntı yaratan, kendi kendine böyle problem yokken problem çıkartan bir bayan yüzü çıktı. Yani hiçbir şey yok ortada. Sürekli sıkıntı çıkartıyor kendi kendine. Kendi işinizi açacaksınız siz. Kendi mesleğiniz var, o, onun üstünden yürüyeceksiniz. Yüzünü görmek istemediğiniz kişiyle aynı evi paylaşıyorsunuz. Mecburiyetten. Sizin fikirlerinize katılmayan kişiler var. Siz sabrınızla her şeyi kazanacaksınız. Maddi, iş, eş, mal, mülk, her şey. O kadar sabretmişsiniz. Şimdi kazanma zamanı artık. Ben bunu hak ettim diyorsunuz. Ama burada öyle bir şey görmüşsünüz ki affedebileceğiniz bir şey değil. Affedebileceğiniz bir şey değil. Hattı, telefonu, e, evinizi, her yeri değiştiriyorsunuz. Bir daha bana ulaşmasınlar diye. Çünkü karşınızdaki kişiler hem hata yapıp hem de e, sanki suçsuzmuş gibi barışmaya gelen kişiler. Yani o yüzden e, her şeyinizi taşıyıp ilerleyip gideceksiniz. Kabullenebileceğiniz bir şey değil. Çok uzun saatlerce çalışıyorsunuz. Saatiniz uzun ama bana zaman ayırmıyorsun diye de sitem eden bir eşiniz var. Ya da sevdiğiniz. Sizin ne kadar canla böyle başta çalıştığınızı görüyor aslında. Çalışmasanız bu, bu sefer de para yok diye sıkıntı olacak. Yani siz de istiyorsunuz zaman ayırmak ama ilk önce tabii ki ödemeleriniz ve yaşantınız, ayakta durabilmek. Orta ayarı bulacaksınız.
Bir yanınız yola gitmek istiyor, bir yanınız gitmek istemiyor. İçiniz böyle karma karışık duygularınız. Her şeyden böyle yüreğiniz soğumuş gibi ama o heyecanı tekrardan yakalayacaksınız. O heyecanı yakalayacaksınız tekrardan. Ne zaman bir şeyi büyük konuşsanız başınıza geliyor. Tekrardan onu yaşıyorsunuz. Fırsat vermeli miyim diye düşündüğünüz kişiler var etrafınızda. Aslında siz bir kişiyi düşünüyorsunuz. Ama kariyeri çok yüksek olduğu için kendini kastırıyor. Evliliğe de yanaşacak gibi gözükmüyor. Evlenip artık çalışmamayı düşünen biri var burada. Çalışma hayatı yormuş artık. U harfi isminde, soy isminde U harfi ile sımsıkı sarılmışsınız. Şehir dışında ya da yurt dışında yeni bir işe başlama sevinci yaşayacaksınız. Yeni enerjiler sizin böyle yüreğinize bir kıpırtı, bir heyecan yaratacak. Yenilikler geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.